Nuclear energy.
Çektiğimi yamultacağız İso.
Kanka sen nerenin delisisin? Ben çok merak ediyorum amına koyayım ya.
Aile var, ne biçim konuşuyorsun yarrağım?
Hemen karşı red'i veya mavi çalmalı oynayalım abi.
Tabii efendim.
Thresh var karşıda da.
Ya fark eder mi? Denemiyoruz mu? Ben deniyorum.
Aldım.
Ananı. Ananı. Adam iki oldu erkenden.
Çalardım bu arada iyi atsaydım. Aa adam bir... Ulan Draven'a gitmiş ilk kan bir de. Eyvah anasını satayım. Hallederiz. Biz de bir 2-3 olalım da.
Sik hallederiz. Q farm alamıyorum ki. Aldım. Alamadım. Elim havada kaldı. Kül atmam lazım.
Tamam çık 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 çık.
Çıkamıyorum. Vuruyor lavuk. Tutacağım onu.
Gidebilsem. Vur! Yes. Ya ben sana ne diyorum? Ben rahat ol.
Baba support'un babası sensin ya.
Mira qué buen regalito.
Aç ponk aç ya. Bir de benim şarkıları beğenmiyorsunuz.
Yok. <laughs> Yayın aşağı açtım. 190 BPM diye şey var. Müzik var.
Ana!
Senin kafanı sikeyim.
Evet anlıyorum.
Oğlum range'deydi lan, o nasıl tutmadı? Bunun range'ini kısaltmışlar ha.
Hı hı, aynen. Abi, oradaki ben range benim.
Tamam tamam.
Ananı.
Çektin zannettim biliyor musun?
İyi denedik de.
Lan bir combo yaptım. Mana kalmadı lan.
Ne yaptın? Ne? Ya bu Thresh ne yapıyor ya? İyi mi? Şu vursana şu Thresh'e.
Hayır. Hayır. Q.
Ne koyayım ben aldım yine. Öldü o. Aa!
Öl.
Sıçrayı gömerim valla. Gel bakayım buraya sen. Hayırdır lan?
150 gold shutdown var. Thresh gelmiş olabilir bu arada dedim. <laughs> Fark eder mi? <laughs> İttir şurayı da.
Fark ederse kahrol.
Thresh sen de gel. Vur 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 vur. Sen de.
Teng. Araba gitti mi gitmemiş. Arabayı al. Atalım. Bir K para var üstünde.
Bende de bir K var.
Çektin tabi. Burada pembe varmış. Alayım 5 gold. Draven 6. Benim almama 3 farm var.
Benim vardır 4-5 tane. V gelir mi diye düşünmüyor değilim. Biz de alt olana kadar safe takılalım biraz. Bak, tam çekmelik ama çekmeyeceğim. Gel.
Harbi V bekliyormuş.
Çıkıyorum.
Çık da ben öldüm galiba. Kesebiliyorsan kes onu. Kes.
Sıçra attım adamların içine. <laughs> 6 mı olacağım lan? V farm aynen 6 oldu. Ah tutsaydı ulti koymuştum.
Sen 6 değil misin oğlum?
6'yım da W tutmasını bekliyordum. Öyle durursan atarım ama.
Şurada adam herhalde.
Sıçrat doğru çocuğu. Bana ulti atacak.
Atsın.
Aa öldü.
Gel buna, gel buna.
<laughs> Vur. Nice.
Yes. İşte bu.
Pembe alıyorum bak, ADC alan, ADC pembe alan adam görüyorsun ilk defa.
Alacaksın tabii, o kadar kill saldık. Gerçi 3 tane de ben almışım.
Ben aldım bak adamın içine 3 tane adamın içine sıçra attım lan. Çalıya ben pembemi tüküreyim de. Farmları sen bir tuta dur. Çok çok.
Thresh 6 değilken bir tur daha girerim ben bunlara.
Dur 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 dur. Mermi bekliyorum. Orada mıyım lan ben?
Merak.
Sıyırdığı yere bak. Ciddi misin?
Draven ne yapıyor orada?
Ne bileyim abi. Ölçmedim ki.
Ha, V geldi.
Aa bir geldi.
Tamam, V'yi ben tutuyorum.
Lan gel çiçeklere doğru gel. Ha. At oğlum ulti gel.
Aynen aynen.
Dino Dino gel. Gördüm. Bunu 6000 TL veren kafasından sıkıntı vardır. Yani sırf koleksiyon için siktir sana yapmam. Hayır sağ ol.
La kes şunu.
Lan vuramıyorum.
Amına koyayım.
Vuramadım. Sıçratmak istemedim. Amına koyayım adam ne sinsi attı be. Aa bana kaldı.
Ne? <laughs>
<laughs> Çiçeğime öldü.
Ananı
Aile var, ne biçim konuşuyorsun yarrağım?
sikeyim.
Bir geldi, ölmezsiniz ya.
Ben ölmem de.
Kesersiniz lan. Vur. Ü. Lan hadi. Eğlencende değilsin. Helal lan sana.
Amına koyayım, ben alacağım illa.
<laughs> Aldın mı sana?
Ben aldım.
<laughs> Babacım çiçek deyip geçmeyeceksin. Kill aldım az önce gördüğün gibi.
Aynen. Bunlara yardıma gidiyorum.
Oraya gidelim. Koş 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 koş. Arkadan Draven geliyor ama.
Ya şuna kes ya. O da para veriyor, o da para veriyor zaten.
Son vuruş bekletiyorum piştiğine. <laughs> Peki dakika 15 olmasına rağmen ejder alınmaması diyecektim, almışlar.
Alıyor şu an. Adam ejder alıyor.
Aa çaldım.
Oo!
W ile. <laughs> Alamet.
Oğlum solaya ne olmuş öyle?
Soloya zaten kökten giriyorlar. Yemedi.
Gel ya.
Ölmedi mi o?
Ölmedi de. Şunu vur.
Ya.
Vur bir tane şuna.
Ha çekeyim.
Thresh ben orada mıyım? Thresh ben orada mıyım?
Bir gireceğim de V mi burada amına?
Ha Thresh. Dur ağzımda cigara var, bir sakatlık çıkacak. Aa tutamadı. Sal beni. Amına kodum çocuğu sal.
Vur ulti, vur ulti.
Yat aşağı armut.
<laughs>
Ağzımda cigara var, bir sakatlık çıkacak.
Gir lan V.
Girdi.
Vur vur. Gel lan buraya.
Lan mermi! De o Trundle'ı nasıl durduracağız çok merak ediyorum. Adamlar aramındaki level fark var.
Trundle'ı tutarım ben ya. 3 item almışsın. Trundle'ı nasıl durduracağız diyor.
Geldim. M çıktı, M çıktı, M çıktı.
Onu siz alın da. Lan.
At şey TP geldi arkaya. Arka TP geldi.
Kim geliyor ya? Oğlum hasar yiyorum fena. Yat. İşte bu.
Trundle soloda sette 1v1 atıyor. Setim harcadı. Set harcadı.
Setimi harcadı.
Aa ultim yok. Çoban zorlama dur. Şeyim yok, şifam yok.
Ha ona da bir tane.
O da öldü. <laughs>
Oo! Oy! Sen ne diyorsun?
Bot gidiyor.
Her yer gidiyor şu an.
Gitsin, biz de buradan yararız ya. Bizimkiler tutar illa ki. Ben köpek gibi vuruyorum.
Ha, vur şunu ağzına.
Kule yok çoban, devam et. Aldım kalkanı.
Destan yazdı. Sanki bot kesiyor ya.
Baran, Baran, Baran. Alırız bu ikimiz aslında lan.
Gel tanklarım ben ya.
Gözlerini kapama, bunu görmeni istiyorum. Ne yapıyorsun öyle? Orada mıyım lan ben? Ananı sikeyim. Onu benden uzak tutun.
Beni zortlattılar ya. Gerisi sizde.
Ya öl. Çocuğu öl. Hayır.
Boz boz.
Lan ultiyi sal. <laughs> Ultiyi sal.
Çık çık çık.
Abi ya.
Üf, Draven ne para kastı.
Kendimden utandım ananı avradını. Direkt alt F4 baba.
Aa! Dur dur dur. Bitti oyun galiba. Hadi lan Vlad.
Vlad.
Adamsın.
Draven harbi bu arada.
Evden çektim amına.
Neydi o? 2 relik canım varmış. Sizin olsun.
V var arkada. V'ye döndüm.
Geldim.
Aa, çekemedim.
Tuttum. Ananı. O bana girmesin.
Öldü ya. İki tane vur şuna. <laughs> V. G G.